Merhaba arkadaşlar. Merhaba Barış abi. Bu videoyu senin için çekiyorum. Arkadaşlar internette Barış Kurnaz abimiz var, polis memuru. O 45 kalibre tabancasını vardı. Mühimmatı aynı Sellier Bellot buradaki mühimmatlardan. Ve fakat şey demişti. Bu mühimmatlar laksız olduğu için, hiçbir yerine lak bulunmadığı için tabancada manipüle yaptıkça merminin mühimmatın içine girdiğini, yani merminin boyunun kısaldığını göstermişti. Ben de iltibata geçtim. Ben de dedim bayağı bu mühimmattan var. 45 kalibre zor bulunduğundan kotamı tamamıyla almıştım. Ve görüştüm. Bana dedi sen de bir mermilerine bakar mısın? Ben de bakarım abi dedim. Tabii ki, niye olmasın. Değişik paketlerden, değişik serilerden mühimmatlar seçtim. Daha oralarda da birkaç tane var. Ve ben tabancada uğraşmaktan yapmadım. Ben yere vurmayla denedim arkadaşlar. Ve mermiyi yere kafasının üstüne vurdum yani. Baya baya bir vurdum. Hatta bazılarında üstü artık küt olana kadar vurdum. Üstü artık kütleşti yani. Yuvarlak değil. Yeni aldığım mermi gibi yuvarlak değil. Üstü kütleşti. O yüzden biraz merminin boyu kısaldı. Birkaç tane seçtim aralarından ve ters çevirip hepsini yere vurarak baktım. Küçülüyor mu diye, içine girecek mi diye. Ve şimdi hep beraber ölçelim. Yenisini alalım bakalım bir tane. 31.87. Bir de başka alalım. 31.97. Bir tane de buradan alalım. 31.92. Ne yapalım? Bir tane de buradan çıkartalım. Ya da bu taraftan alalım açıkken. 31.97. Şimdi benim küçültmeye çalıştığım, kafasının üzerine vura vura denemeye çalıştığım mermilere bakalım. 31.90, 89.
31.83. Yani bende olmadı. Bende küçülmedi. O biraz da fark etmesi bu üstlerin artık küt olmasından dolayı küçüldü mermiler. Yani ona pek aldırış etmeyin. Gözle de görülüyor zaten. Baya baya bir küçüldü. Yani küt oldu. O yüzden küçüldü. Hatta bu 31.54'e kadar indi. Ama dediğim gibi artık üstü vura vura kütleşti. O yüzden biraz küçüldü yani. 31.77. 31.77. 31.78. Yani Barış abim, bendekilerde olmadı. Sen de belki hatalı seri denk gelmiştir. Ona bir şey diyemem. Tabii ki bendekiler de laksız. Hiçbir yerinde lak yok. Ama bendeki mühimmatlarda öyle bir hata görmedim. İnşallah bir dahaki aldığım paketlerde sende de hatasız çıkar. Ama düşünmeden alabilirsin yani. Öyle bir, tabii ki pek kaliteli değil. Hiç ben de düşünmedim yani laksız olup da böyle olacağını ben de düşünmedim açıkçası. Ama ben bir hata görmedim yani. Tabii ki çok kaliteli bir mühimmat değil. Orada hemfikiriz sanırım. Ama başka bir tercihimiz olmadığından mecburuz bu mühimmatı kullanmaya. İnşallah ileriki zamanlarda yerli firmalarımız artık 45 kalibre üretmeye başlar. Bizi de bu şeyden kurtarır yani. Dediğim ben Turan firmasıyla irtibata geçtim. Derdimi anlattım. Siz de derdinizi anlatırsanız 45 kalibre mühimmat üretmelerini rica ederseniz umarım onlar da bir an önce üretmeye başlayıp da bizi bu şeyden kurtarırlar. Oldu arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.